Herkese merhaba. Bugün size öyle bir dinozordan bahsedeceğim ki adını söylemek bile biraz dil antrenmanı gerektiriyor. Pachycephalosaurus. Ama ismi ne kadar zorsa kendisi de bir o kadar büyüleyici. Hazırsanız bu ilginç canlının dünyasına dalıyoruz.
Her şey şu soruyla başlıyor. Bir canlı neden ama neden kafasında neredeyse 25 santimetre kalınlığında kemikten bir kaskla dolaşır? Yani düşünsenize, bu inanılmaz bir kalınlık. İşte bugünkü gizemimiz tam da bu.
Ve evet, o kaska sahip olan dinozor tam da bu. Hadi gelin şu gizemli arkadaşı biraz daha yakından tanıyalım.
İlk durağımız tabii ki ona bu kasklı dinozor lakabını kazandıran o inanılmaz kafatası. Aslında ismi her şeyi özetliyor. Pachycephalosaurus. Yani kalın kafalı kertenkele. Daha isabetli bir isim olamazdı herhalde, değil mi? Bütün olay o kafada zaten. Bilim insanları arasında böyle kemik kafalılar diye anılan bir grup var. İşte Pachycephalosaurus da bu grubun en popüler, en bilinen üyesi. Adeta grubun starı diyebiliriz.
Peki bu dinozor kimdir, necidir? Şöyle temel bilgileri hızlıca bir bakalım isterseniz.
Öyle devasa bir şey beklemeyin. Uzunluğu yaklaşık 4,5 metre civarındaydı. Yani ne dev gibi ne de çok küçük, orta boylu bir dinozor diyebiliriz.
Peki ne zaman yaşadı? Dinozorlar aleminin son demlerinde, yani Kretase döneminin sonlarına doğru, bundan tam 65 milyon yıl önce. Hatta efsanevi Tyrannosaurus Rex ile aynı mahallenin sakinleri bile olmuş olabilirler, düşünsenize.
Bakın bu zaman çizelgesi durumu çok güzel özetliyor. Kretase dönemi, o büyük yok oluşun hemen öncesi. Yani bizim kalın kafalı dostumuz dinozorlar sahnesinin son perdesini oynayanlardan biriymiş.
Peki nerede takılıyordu bu arkadaş? Fosiller bize adres olarak Kuzey Amerika'yı gösteriyor. Özellikle bugünkü Montana, Güney Dakota, Wyoming gibi yerlerde, bir de Kanada'nın Alberta eyaletinde izlerine rastlıyoruz.
İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Bu vücut ne anlatıyor? Bu anatomi bize nasıl bir yaşam sürdüğüne dair ne gibi ipuçları veriyor? Şimdi şapkamızı takıp birer dedektif gibi kanıtların peşine düşme zamanı.
Hazırsanız Pachycephalosaurus'un vücudunu incelemeye başlıyoruz. Bulmacanın her bir parçası bize bir şeyler fısıldayacak.
Elimizdeki ipuçlarına bakalım. 1. Kafasının üstünde tam 25 santimetre kalınlığında yekpare kemikten bir kubbe. 2. Bu kubbenin çevresinde ve burnunun üstünde bir sürü kemiksi çıkıntı ve diken. 3. Bu kadar ağır bir kafayı taşıyabilmek için tasarlanmış kısacık ama çok güçlü bir boyun. Ve son olarak 4. Tüm bu ağırlığı dengelemek için taş gibi sert, ağır bir kuyruk. Şimdi, bütün bu parçaları birleştirdiğinizde aklınıza ne geliyor? Benim aklıma tek bir kelime geliyor. Çarpışma.
İşte bu çarpışma fikri de bizi bilim dünyasındaki en hararetli tartışmalardan birinin tam ortasına bırakıyor. Bu inanılmaz kubbe tam olarak ne işe yarıyordu?
Masada iki büyük teori var. Birinci grup diyor ki bu kafatası bir savaş silahıydı. Erkekler tıpkı bugünkü dağ keçileri gibi dişiler için birbirlerine kafa atıyorlardı. O kubbe kas görevi görüyordu, omurga ve kuyruk da darbeyi sönümlemek içindi. İkinci grup ise hayır, alakası yok diyor. Bütün bu olay tamamen gösteriş içindi. Sadece dişileri etkilemek için kullanılan süslü bir yapıydı. Hatta bir de ara teori var. Belki kafa kafaya değil de rakiplerinin vücuduna, böğürlerine vuruyorlardı. Gördüğünüz gibi ortalık biraz karışık.
Bu kadar savaşçı bir görüntüye rağmen ilginç bir detay var. Bizimki aslında bir otoburdu. Yani diyeti yumuşak bitkiler, yapraklar, meyveler, belki arada bir de böceklerden oluşuyordu. Diş yapısı bunu net bir şekilde gösteriyor. Yani o korkunç kafa kesinlikle avlanmak için değildi.
Ve hikayemizin sonuna doğru gelirken işte şimdi size bütün bu anlatılanları değiştirebilecek o büyük sürprizi açıklıyorum.
Peki, tüm bu kanıtlar, teoriler, sonuç ne? Kafa mı atıyordu, gösteriş mi yapıyordu? Nihai kararı verelim mi? Vereceğimiz cevap sizi biraz şaşırtacak sanırım.
İşte en kritik bilgi geliyor. Bizim Pachycephalosaurus hakkında bildiğimiz neredeyse her şey sadece o kubbeli kafatasından ibaret. Evet, doğru duydunuz. Bugüne kadar tam bir Pachycephalosaurus iskeleti bulunamadı.
İşte bu durum bütün o teorilerin neden hala birer teori olduğunu açıklıyor. Düşünsenize, tam bir iskelet olmadan omurganın o şoku emip ememeyeceğini, vücudun çarpışmaya ne kadar dayanıklı olduğunu nasıl kesin olarak bilebiliriz ki? Bilim insanları da ellerindeki bu sınırlı kanıtlarla en mantıklı senaryoyu oluşturmaya çalışıyorlar. Aslında Pachycephalosaurus'un bu hikayesi, bilimin nasıl işlediğini gösteren harika bir örnek. Sürekli yeni kanıtlar arıyoruz, teorilerimizi sınıyoruz. Belki yarın birisi çıkıp tam bir iskelet bulacak ve bütün bu tartışma bitecek, kim bilir. Ama o gün gelene kadar aklımızda hep aynı soru kalacak. Acaba toprağın altında daha ne gibi inanılmaz sırlar keşfedilmeyi bekliyor?